Arkadaşlar.
Biz Adıyaman'ın kanalında Brawl Stars oynayacağız.
Evet arkadaşlar, bugün konuğumuz kuzenim Murat Efe. Beraber oynayacağız bugün. Okey.
Aynen aynen. Arkadaşlar
Şimdi şu an çiftteyiz.
hiç yapmadığımız bir şey yapacağız. Kerem vs atalım mı?
Okey.
Tamam, attım ben seni, ben açıyorum.
Tamam, bekliyorum. Şimdi arkadaşlar biz dostluk savaşı yapacağız.
At bana. At. Evet. Bakalım kim kimi yenecek. Lotus'u seçtim. Sen beğenmiştin ya geçen. Onu seçtim. Tamam. Arkadaşlar bu arada Lotus haritasında oynamayı unutmayın. Lotus haritası çok güzel bir harita.
Evet, bayağı güzel. Aga, botları kapat olur mu?
Aynen.
Dünkü yaptığımız gibi yapalım.
Tamam, kapatacağım. Bu sana davet atacaktım.
Evet arkadaşlar, bekliyoruz şu an.
Kerem.
Efendim.
Aga bana davet at.
Davet. Ama senin bana atman gerekiyor. Ha, bir dakika, dur dur. Tamam.
Heh.
Okey.
Evet. Şimdi başlıyoruz. Kerem.
He.
Bir karakter seçelim aga.
Tamam. Ne seçsem?
Ya da ben Zigi'yi de. Arkadaşlar Kerem benim karakterlerimden öndeydi. Onun şu an 42 karakteri var. Benim 44 var. Geçtim onu.
Nasılsa.
Bilmiyorum. Neredesin? Hızlı.
Evet arkadaşlar, ben seçtim, Murat Efe'yi bekliyorum.
Hızlı.
Seçtin mi sen?
Evet seçtim.
Başlıyoruz. Evet arkadaşlar. İlk maçımıza başlıyoruz şu an arkadaşlar. Şimdi dünkü gibi yapacağız. Botlar kapalı.
Kesin Kerem'i aldım var ya.
Ve ilk önce bütün yükleri alacağız. Sonra savaşa başlayacağız arkadaşlar.
Evet. Öyle yapacağız ve birbirimize saldırmayacağız. Biz genelde öyle yapıyoruz.
Evet.
Tabii.
Şu anlık tabii.
Tabii kardeşim. Birbirimizi görürsek de bol bol dönüyoruz tabii. Kerem neredesin? Ben köşelerde bir yerdeyim.
Ben de Z bulutlarının yakınlar, zehirlerin yakınlarında.
Aa, orada iki var.
Evet arkadaşlar.
Sesin gelip gidiyor.
Ne haber?
İyi. Oğlum 6 yük ne zaman? Tövbe tövbe. Bir de ben senden az canlıyım oğlum. Ya.
Aga sesin gelip gidiyor.
Neden?
Heh geldi. Tamam.
Oo, burada birkaç yük var.
Bu da şöyle. Sen gelene kadar.
Okey.
Neredesin sen?
Okey, okey, okey.
Senin kaç kilin var?
5. Oha oha.
12.
Ne diyorsun oğlum sen? Olmaz, daha geliyor.
Evet,
Başladı mı? Savaş başladı arkadaşlar. Şu an bende az can var. Oğlum.
Gel lan buraya. Boğazına kalacağım.
Bir dakika.
Kerem kulübü atsana.
Tamam. Arkadaşlar. Kulübe atıyoruz. Şimdi tamam. Şaşırdım. Nedense. Boş ver.
Attın mı?
Evet.
Bakacağım. Oo.
Kulüpte var değil mi? Tamam.
Alkış.
Evet.
Tebrikler bu arada.
Sana da tebrikler.
Hadi bakalım. Oynayalım.
Ben ne seçsem ki? Bütün karakter.
Aga rastgele bir şey seç. Brock falan seçebilirsin. En sevdiğin karakterlerden. Bir dakika.
Şimdi sen yandın. Şimdi sen yandın Murat Efe. Neyse başlıyoruz.
Bekle. Ben de güzel bir şey seçeceğim. Şimdi hadi bakalım. Acaba öbürü mü daha iyiydi, bu mu? Dur bekle. Öbürünü seçeceğim ya da. Tam başlayalım.
Başlayalım. Evet arkadaşlar başladık şu an.
En seçtim. Sesini duydum ben.
Ya nereden bildin koçum?
Aga seni bitireceğim. Sesini duydum oğlum. Sesini duydum. Aga bence seslerini kısalım telefonu.
Biz. Aga sen kendi
Ben hemen Kerem.
Ne?
Aga ben 30'uyum, kaç kilim var?
Ne?
Kaç kilim var?
Kaç tane mi? 3.
5.
Ya aga sen nasıl bir sürü buluyorsun?
Aha şurada bir tane daha var. Neredesin sen?
Aga annem telefonu istiyor.
Tamam. Kapat sesi şeyi.
Tamam.
Ben kapat.
Evet arkadaşlar.
Yes baby.
Murat Efe şu an gitti ama yine de hala burada.
Telefonu almam lazım anne.
Tamam. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi ne seçsem acaba? Onu yenebilecek bir şey. Acaba. Evet. Evet. Ben de Edgar seçeceğim arkadaşlar. Başlayalım şimdi. Okey dostum. Challenge'ı sen. Edgar seçeceğini biliyordum Murat Efe. Videoyu izle. Bunu çünkü sana söyledim. Ve hep ikimiz de hiper şarjlıyız. Okey. Okey, okey. İki yük. Oğlum bize burada gelmeye başladı. Geliyor. Oğlum 7 yük oldu. Boş verin, boş ver gitsin bacım. Hiper şarjımın da olması gerek. Bu portalda tehlikeli bir şey yok. Oğlum ben nereye gideceğim? Savaş alanı küçüldü. Lan. Hiçbir yerde yük almam. Geliyor lan. Geliyor lan. Geliyor lan. Gördüm. Gördüm. Yemin gördüm. Şimdi senin. Okey. <laughs> Ne oluyor lan? Tövbe tövbe bismillah. Neyse şuraya kaçayım. Lan orada iki yük var. Aldım vallahi. Gelme lan buraya.
Ha, görürsün sen. Şimdi anladım. Hop bir kay hay. Yine. Arkadaşlar ya yine. Başlar. Aga botları açsana. Evet arkadaşlar, şu an kulüpte Murat Efe'nin botları açmasını istedim. Ve işte karşınızda Mecha Colt. Çok iyi kostüm. Ah, açtı botları.
Ooh, you got destroyed.
Neyse. Okey, hepimiz hazırız. Başlayalım. Arkadaşlar. Lan Murat Efe'nin yanı. Şimdi. Arkadaşlar Mr. Aydın, Murat Efe. Ya ama yenildik şimdiden. Neyse, o zamana kadar markette gezineyim. 80'ler fle. Paket açalım. Şunu. Hadi. Ne geliyor? Brock. Yes, yes, yes. Brock. Brock'u çok severim. Tamam, tamam, tamam. İyi, iyi, iyi. Ya. Ama bir şey gelmedi. Bir şey olmaz. Ne olacak?
Kart deck. Hepsinde kart mı açma varmış? Oha. İyi de bile var tabii. Kostümlerden hiçbiri açık değil ama. Arkadaşlar. Riti, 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 Riti. Oğlum herkes Riti yapmış. Ne oluyor lan? Tı tı.
Take the L.
Herkes Riti yaptı Murat Efe. Kesin o da Riti seçmiştir. Bakalım. Bakalım. Yok. Oğlum bütün botlar Riti oldu.
Time to level up. You gotta be kidding.
Ya. Evet. Göz. Lan niye ilerlemiyor? Öldüremedim. Yes, öldü, öldü. Oğlum bir anda kas. Ne oldu ya? Oyun kastı. Oyun kasıyor arkadaşlar. Bir şey olmaz. Okey.
Easy. Brock is OP.
Bot 7, bot 4'ü öldürdü. Şu can can can, tamam. Tamam. Öldü. Aa! Çok zor. Murat Efe kesin yenildi.
Oh no, you didn't. Brock is OP.
Yes baby. Arkadaşlar yendik. Arkadaşlar ben şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Videomuz bitti şu an. Kerem'i izlediniz. Hoşça kalın.